Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-i din. Rabbim Celle Celaluhu sohbetimizi mübarek eylesin. Bugünkü konumuz Mahmud Efendi Hazretlerimizin Sohbetler kitabı 178. konusundan bahsetmiş olacağız. Kıyamet Suresi 20-21. ayet-i kerimelerini okuyacağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu dilimiz döndüğü kadar anlatabilen ve sizleri de dinleyebilen kullarından eylesin. Amin. Evet. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Sadakallahul azim. Risale-i Kutsiye'den bir de beyit okuyacağız. Tarikatta adab çok yok nihayet. Bu icmal üzredir elzem çu gayet. Risale-i Halidiye'de begayet. Adab vardır oku bul zevki devlet. Yine bil bi edepsin gel gidelim. Cemali ba kemali seyir edelim. Evet, tarikatta çok adab vardır. O edeplere hiç nihayet yoktur. Bu kutsiyede yazılan edepler kısadır ama son derece lüzumludur. En büyük edep kalbi muhafaza etmektir. Ondan sonra gözü, eli, ayağı, kulağı, lisanı ve bütün azaları muhafaza etmektir. Rabbim Celle Celaluhu bu saydıklarımızı muhafaza edebilen kullarından eylesin. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun sohbetlerinden okumuş olacağız. Allah'ın izniyle yani çok büyük faziletlerden buradan bahsediliyor. Tarikatla alakalı, tarikat dersi ile alakalı, yani yapılacak olan edeplerden bahsedilmiş oluyor. Ayetler okunacak, hadisi şerifler okunacak inşallah. Rabbim can kulağıyla dinlemeyi nasip eylesin. Amin. Evet. Risale-i Halidiye'de begayet adab vardır. Oku bu zevki devlet. Begayet yani son derece, pek ziyade. Risale-i Halidiye'de son derece edepler vardır. Oku, devlet zevkini bul. Yine bil bir edepsin gel gidelim. Cemali ba kemali seyir edelim.
Yine kendini edepsiz bil, gel gidelim. Kemalin ta kendisi olan Mevla'nın cemaline seyredelim. Bütün adab kitaplarını okusan, edeplerin hepsini yerine getirsen, kendini gene edepsiz bil. İnsanın kendini bir varlık olarak görmesi en büyük edepsizliktir. Denilir ki, senin varlığın öyle bir günahtır ki ona başka bir günah ile kıyas olmaz. Niçin? Çünkü biz yoktuk, sadece Mevla Teala vardı. Bizi var etmekle ihsanda bulundu. Varlığına ortak etti. Şimdi biz de ona ihsanda bulunalım. Onun varlığı karşısında kendi varlığımızı unutalım. Büyükler bu işi güzel anladılar. Allah Celle Celaluhu onların bereketi ile bize de anlamak nasip eylesin. Amin. Dünyada ve ahirette onlardan ayırmasın. Amin. Rabbim Celle Celaluhu büyüklerin yollarına hizmet edebilen kullarından eylesin. Yani gerçekten büyük Allah dostları var. Mahmud Efendi Hazretlerimiz gibi, Mahmud Efendi Hazretlerimizin Şeyhi Ali Haydar Efendi Kuddise Sirru gibi büyük zatlar var. Yani onlar olmasaydı biz belki bu İslamiyet'i anlayamayabilirdik. Tamam, Kur'an-ı Azimuşşan var, hadis-i şerifler var. Lakin bizim onları anlayabilecek, idrak edebilecek aklımız fazla yok. Hatta hiç yok da diyebilirim. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yani dinleyenler bilmiyorum, herkes aynı mıdır bilemem. Lakin ben kendi adıma söyleyeyim. Ben 2003 ya da 2004 yıllarıydı Mahmud Efendi Hazretleri ile tanıştım. Elhamdülillah iyi ki de tanıştım. Kimin duası, kimin vesilesi oldu bilmiyorum. Ben daha o zamanlar çok küçüktüm. 9-10 yaşlarında vardım yoktum. O zaman gece saat 1-2'de Efendi Hazretlerimiz İsmail Ağa Camisi'ne çıkardı. Ondan sonra millet de oraya, yani hocalar da oraya tarikat dersini teheccüd vaktine oraya giderlerdi. Ben giderdim, bakardım hocaların hepsi gelenler işte gözlerini yummuş böyle duruyorlar. Anlamazdım o zamanlar. Ama daha sonra ileriki zamanda medreseye başladık. Hadis-i şerifleri öğrenmeye başladık. Kur'an-ı Azimuşşan'ı öğrenmeye başladık. Yavaş yavaş bunları anlamaya başladık. Yani Mahmud Efendi Hazretleri çok büyük bir zat kıymetli kardeşlerim. Bilenler bilir, bilmeyenler de zaten ona da diyecek bir şeyimiz, bir lafımız yok. Ama Mahmud Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu halen tasarrufu devam etmektedir. Kabri şerifi nerededir? Edirne şehitliktedir. İnşallah yani Edirne Kapı'da. Oraya gidelim, şeyhimizi ziyaret edelim, dualarda bulunalım. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ya, dünya ve ahiret hususunda dara düştüğünüz zaman kabir ehlinden yardım isteyin. Yani gidip kabrindekinden istemiyorsun tabii ki. Ne diyorsun? Ya Rabbi, burada yatan zatın hürmetine, bu nazlı kullarının hürmetine senden istiyorum. Bunu derseniz Mevla Teala Hazretleri onları size vesile kılmış olacaktır. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Amin.
Evet, dersimizin ayetlerine gelelim. Estaizu billah. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Kella, hayır. Bel tuhibbune, doğrusu seviyorsunuz. Neyi? El acilete, acele yani peşin olanı. Ve tezerune, bırakıyorsunuz. Neyi? El ahire, ahireti. Yani toplu manası hayır, siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Kıyamet suresi 20-21. ayet. Cenab-ı Hak, kullarım siz elinizde olanı, peşin olanı seviyorsunuz. Elinde olana bak, gelecektekini boş ver deyip ahireti bırakırsanız ahirette pişman olursunuz buyurmuş oluyor. Dünya nimetleri sana onların sahibine gitmek için basamak olsun. Ona bas çık. Sen onlara merdiven olma. Kıskanın, kıskanın. Bakın Mevla'nın nasıl kulları var. Subhanallah. Estaizu billah. Vucuhu yevme izin nazira ila rabbiha nazira. Ne demek? O gün bir takım yüzler çok güzeldir. Rablerine bakıcıdırlar. Yani bununla alakalı kısa geldi aklıma Veysel Karani Hazretleri değil mi? Veysel Karani Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmeye gitti. Lakin kendisi sefere çıkmışlardı, yoktu. Ama anacığına söz vermişti. Ben dedi gidip görüp geleceğim. Yani orada hiç kalmayacağım dedi. Derdini anlattı. Ondan sonra döndü geldi. Göremedi. Bir dahaki sefere anası geldi. Tekrar müsaade etti. Dedi ki gidip Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünya gözüyle git gör dedi. Yola çıktı ama yolda kervanla karşılaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyadan ahirete göç etmişti. Ne kadar ağladı değil mi orada? Yani düşünün, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hiç görmemiş ama kalbi, sevgisi, muhabbeti son derece yüksekti. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun varlığından haberdar mıydı? Haberdardı Mevlamızın bildirmesiyle. Daha sonrasında yani kısa uzun ben kısa tutmaya gayret ediyorum Allah'ın izniyle. Yani sizi fazla sıkmamaya gayret ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her daim sahabesine ondan bahsederdi. Veysel Karani'den bahsederdi. Daha sonrasında kendi hırkayı şerifini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kime gönderdi? Veysel Karani'ye gönderdi. Rabbim Celle Celaluhu Veysel Karani gibi Allah dostlarının peşinden gitmeyi nasip eylesin. Yani günümüzde onun gibi Allah dostları var mıdır? Vardır Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim. Lakin bizler bilemiyoruz. Yani bakarsın dersin bunun namazdan, abdestten, gusülden hiçbir alakası yoktur. Lakin kalpler Mevlamızın elinde. Kimine de bakarsın, kisvesine bakarsın, dışı bir hocamızın kelamı vardı. Nasıldı o?
Dışımız Allah dostu, içimiz eşkıya. Buna benzer bir cümle de tam aklıma gelmedi. Yani dıştan kaportaya bakıyorsun, tamam mı, tabiri caizse dört dörtlük bir hoca efendi. Cübbesiyle, sarığıyla, şalvarıyla, sakalıyla, konuşmasıyla. Lakin kalbine bir inip baktığın zaman Mevla kalpleri biliyor. Berbat bir vaziyette. Yani kimsenin dış görünüşüne asla aldanmayın. İyi ya da kötü fark etmez. Kalpler ancak Mevla'nın elindedir. Onun kalbinden neler geçtiğini bilemezsin. Tamam, dış görünüş gene önemli. Şu an ben bu sarığımla dışarıda gezdiğim zaman herkes hoca diyor bana. Hoca değiliz ama hoca diyorlar, değil mi? Öbürü bir bakıyorsun sakalı yok, sarığı yok. Normal bir insan yani. Normal bir kişi dışarıdan gezen. Ama ona ne diyorlar? Sıradan birinin gözüyle bakın. O adamın ayet okumasıyla, hadis-i şerif okumasıyla, cübbeli, şalvarlı, sarıklı sakalının birinin ayet okumasıyla aynı olmuyor. Aynı edebi göstermiyorlar. İşte ben bunu demek istiyorum. Bizler kendimizi geliştireceğiz Allah'ın izniyle. Rabbimizin Celle Celaluhu ayeti kerimelerini, Kur'an-ı Azimuşşan'ı özellikle okuyup anlayabilelim kıymetli kardeşlerim. Bakın burada ne buyuruldu? Kıyamet suresi 22-23. Estaizu billah. Vucuhu yevme izin nazira ila rabbiha nazira. O gün bir takım yüzler çok güzeldir diyor Mevla. Kimler onlar? Rablerine bakıcıdırlar. Allahu Ekber ya. Hadis-i şerifte ne buyuruldu? Sizler şu ayı zahmetsizce gördüğünüz gibi Rabbinizi de muhakkak öyle göreceksiniz. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbel Alemin. Bu ayetteki müjdeye bizlere nail eyle. Bu hadis-i şerifteki müjdelere bizlere nail eyle. Rabbimizin Celle Celaluhu cemalini likai şerefiyle görmeyi nasip ve müyesser eylesin. Şu an güneşi nasıl görüyorsak dışarıda, değil mi? Rabbimizi de o şekilde görebilmeyi nasip eylesin. Cennette en yüksek derecede olmayı nasip eylesin. Orada sana oku diyecekler. Okuduğun ayet sayısı kadar sana mertebe verilecek. Yükseleceksin. Ama düşün, sana oku diyorlar. Fatiha suresini ezbere bilmiyorsun. Nasıl yükseleceksin? Sübhaneke'yi bilmiyorsun. Tahiyyatı bilmiyorsun. Salli barik bilmiyorsun. En kısası Kevser suresi. Onu bilmiyorsun. Ne olacak o zaman? Aman diyelim kıymetli kardeşlerim. Mutlak surette bulunmuş olduğumuz yerde bir hoca efendinin dizinin dibine çökelim. Şu Kur'an-ı Azimuşşan'ı öğrenelim ve öğretelim. Bu yola başımızı koyalım. Bize kalacak olan budur. Yarın ahirete gittiğimiz zaman eli boş gitmeyelim. Allah rızası için eli boş gitmeyelim. Mevlamızın huzuruna eli boş çıkmayalım. Biz gayret edelim. Tedbir bizden, takdir Allah'tandır. Biz yapmaya gayret edelim Allah'ın izniyle. Evet, Musa aleyhisselam Mevla Teala'nın tecellisine mazhar olunca yüzü çok nurlandı, güzelleşti. Öyle ki rivayete göre ondan sonra peçe takarak dolaşmaya başladı. Mevlamızın nuru Musa Aleyhisselam'la tecelli etti. Güzel gözüktü. O kadar ki güzel göründü, insanlar yani gözlerini alamadı. Musa Aleyhisselam ne yaptı? Bir peçe taktı, değil mi? Allahu Ekber. İşte ahirette Mevla'nın cemalinin karşısına çıkan kimselerin yüzleri çok güzel, çok tatlı olacak. Rabbim mübarek eylesin. Ey dünyada aldananlar, ey dünyada aldananlar. Bakın Mevla'nın büyük kulları var. Siz dünyayı seçip ahireti bırakmakla geri kalıyorsunuz. Sonra ahirette bunlardan olmadığınıza üzüleceksiniz. Dünyayı tercih etmek insanlarının sadece ahirette değil, daha dünyada iken hüsrana düşmelerine sebep olur. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Yemek yiyenler çanaklarına eğilerek sofra başında toplandıkları gibi yakında kafir milletler sizin başınızda toplanacaklar. Bunun üzerine bir zat o gün biz sayıca az mı olacağız diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Hayır, bilakis siz o gün çoksunuz fakat siz selin taşıdığı çer çöp gibi dağınık olacaksınız. Andolsun ki Allahu Teala sizin korkunuzu düşmanlarınızın kalbinden çıkararak ve Allahu Teala sizin kalbinize vehm yani zafiyet ve korku atacaktır diye cevap buyurdu. O zaman bir kişi vehn nedir ya Resulallah deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyayı sevmek ve ölümü istememektir buyurdu. Çeçenistan Ruslarla harp ediyor. Ellerinde silahları, vasıtaları bir şeyler yok. Olsa bile bir şey yaramaz. Böyle küçücük bir millet 200 milyon Rus'la bacak atıyor. Sarılıyor, patlayıcı maddeye atılıyor onların önüne. Onlar hadis-i şerifte bahsedilen gusâün, çer çöp değildirler. Çünkü dünyayı sevmiyorlar. Şeyh Şamil Ruslara direniyor. Hep galip geliyordu. Sonra yenilmeye başladı. Halid-i Bağdadi'nin Kuddisesi Ruh halifesi idi. Şeyhini ziyarete gidince şeyh ona dedi ki Hatmi Hoca'yı yani Hatmi Hace'yi niye bıraktın? Mağlubiyetinin sebebi budur. Şimdi millete tarikatı kötü gösteriyorlar. İnkar ettiriyorlar. Niçin? Tarikat oldu mu müminleri yenemiyorlar da onun için. Aynı onlar gibi yer içer, onlar gibi giyinir, kuşanırsanız gavur milleti sizden korkar mı? Tabii ki korkmaz. İşte onun için İslam'ın emrettiği şekilde giyinmeliyiz. Peki İslamiyet nasıl giyinmemizi emrediyor? Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çarşıya çıkmıştım.
Ebu Hureyre anlatıyor. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile çarşıya çıkmıştım. Kumaşçıların yanına gidip oturdu ve onlardan 4 dirheme bir şalvar satın aldı. O zaman ben ya Resulallah sen şalvar giyiyor musun diye sordum. Evet, seferde ve hazarda, memlekette ve yolculukta, gece gündüz daima giyerim. Çünkü ben örtünmekle emrolundum. Ondan daha iyi örten bir şey bulamadım buyurdu. Manto bizim elbisemiz değildir. Bizim Şeyh Efendi buyuruyordu. Bir eve manto girdi mi o eve küfür burnunu sokmuştur. Bu ne demektir? Küfrü eve niye sokuyorsun? Burnu girdi mi kafası arkadan da hepsi girer. Manto domuzun postu, çarşaf koyunun postu. Bir tek kişiye çarşaf giydirmekle bütün dünyaya faydalı olmuşçasına sevaba girilir. Çünkü insan alemi sagirdir. Sagirdir ama alemdir. Bütün alemde ne varsa hepsini cem etmiştir. İnsanda neler var neler. Ama şu dünyayı, maddiyatı biraz avladı mı burnu büyüyor. Maddi dünyayı birazcık avladığımız zaman burnumuz büyüyor. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, ne buyuruldu? Toprak ol ki gül bitsin sende. Çünkü gülü yetiştiren topraktır. Ey insanlar, böbürlenme, alçak tut kendini, sinekten, köpekten, hatta Frank kafirinden daha aşağı hisset. Bizim niyetimiz, bizim neyimiz var ki böbürleniyoruz? Her şey Rabbül Alemin. Rab bir şeyi en küçük halinde en büyük haline kadar büyütendir. Büyütmek ana babanın elinde değil. Bazı çocuklar çok cılız olur. Eğer ananın elinde olsa idi onu şişman ederdi. Ana babaya ancak mecazen mürebbi denir. Birçok bakımdan terbiye vardır. Beden bakımından, ahlak bakımından, ilim bakımından. Alemlerin Rabbi olmak kolay mı? Sen bir karıncaya bakamazsın. Şimdi sen ama ben de çocuğuma süt veriyorum diyorsun. Peki Mevla yaratmasa nasıl vereceksin? İşte böyle bir Rabbimiz var. Ona şükretmeliyiz. Hem lisanen hem ibadet ederek. Mesela ibadetten en başı namazdır. Mesela ibadetin en başı namazdır. Hiç o kılınmaz mı? 5 vakit namaz kılmayan da bir bozukluk vardır. Ya anasının sütü bozuktur ya da kendisi bozuktur. Her namaz kılan da bir değildir. Kiminin namazı 50 kilogramlıkken kimininki 100 kilogramlık olur. 100 kilogramlık namaza nasıl ulaşılır? Namazda sureleri okurken ayetlerin hakkını vererek, talimine, tecvidine riayet ederek okunan ayetlerin manasını tefekkür ederek.
İngilizce, Fransızca öğreniyorlar ama Arapçadan din korkusu olduğu için kaçıyorlar. Halbuki mesela Esselamu Aleyküm Arapçadır. Dünya ve ahiret meşakkatlerine kurtulmak senin üzerine olsun demektir. Ne güzel manası vardır. Ama millet selamı bıraktı, günaydın, tünaydın diyorlar. Kedinin miyav demesi bu sözlerden daha kıymetlidir. Dünyadan selam gitti. Getirin onu istiyorum. Nasıl hocasınız? İnsanlara selamın manasını verin. Salatın kıymetini bildirin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Her kim bana bir defa salat ederse Allah ona 10 salat eder. Bunlar çok büyük nimet ama kimse bunlara bakmıyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bize Kur'an'ın ve medreselerin kıymetini takdir ettir. Bir nimet takdir edilirse elden alınmaz. Bizi razı olduğun hallerden ve yollardan ayırma. Kur'an'dan ayırma. Medreselerimizi sapasağlam eyle. Amin. Medreselerimizi bereketler ve fütuhatlar ver. Amin. Bütün kullarını maddi manevi ilimlerle tecihiz et. Her memlekette şeriatı getir. Bizi faiz ve haramlardan muhafaza eyle. Çarşafı, şalvarı, cübbeyi sen indirdin. Bu şekillerimizin hepsini sana emanet ettik. Sen muhafaza eyle. Amin. Bizi sevdiğin inançtan, amelden ve şekilden ayırma. Sen bizi ayırmazsın ama biz nefse uyarak ayrılmak istediğimizden sen bizi tut. Amin. Kaymaktan muhafaza eyle. Bize bu kadar fedakarlık verdin. Fedakarlıklarımızın mükafatını ihsan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin. İçimizden senden gayrısını çıkar. Senin sevgini ve senin sevdiklerinin sevgisini ihsan eyle. Amin. Rabbim Celle Celaluhu dinlediklerimizden amele muvaffak eylesin. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.